Sevgili yengeç burçları, ben Astro Canan, hepinize güzel bir iki bin yirmi iki yılı diliyorum. iki bin yirmi iki yılının ilk yıldıznamesi hazır yengeç burçları için tabii ki. Arkadaşlar, uzun süredir ara verdiğim yıldızname bakımlarına devam ediyoruz. Duyun, duymayın veya işte duyanlar duymayanlara bildirsin. Haftalık yıldıznamelerimiz başlıyor. Eğer arkadaşlar beni ilk defa izliyorsanız astroloğum, spiritüel danışmanım ve aynı zamanda melek koçluğu yapıyorum. Yani New Age akımlarının pek çoğunu benimsemiş ya da bazılarının eğitimini almışım diyebilirim arkadaşlar. Yıldızname de bizim İslam astrolojisi ve ben bu İslam astrolojisini pek çok e, İslam bilgininin emek verdiği bu bilgiyi bugüne getirmekten çok hoşnutum. Mustafa İloğlu'nun kitaplarıyla büyüdüm. Arkadaşlar, Bilinmeyen dergisiyle yetiştim. Bunu bilmenizi istiyorum. Temelim arkadaşlar bu işi sevmeye dayanıyor. Bu iş sevgi işidir ve astrolojiyi de içine kapsayan çok derin bilgiler içerir. Ben yıldızname dediğimiz Muhittin İbni Arabi Hazretleri'nin çok çok emek verdiği, bakınız burada kitabı da vardı bende. Duruyor mu? Evet. Bakınız. Şimdi bu yıldızname kitabı arkadaşlar pek çok yerde var. Ben daha Gizli İlimler Hazinesi'nden bakıyorum. Bu da Saatlerin Hazinesi. Arkadaşlar hepsini derleyerek hazırladığım bir sistemdir bu. Mutlaka izleyin, zikirlerinizi çekin. Sizin yol aldığınız yaşam süresince size eşlik edeceklerdir. Haftalık yıldıznamenize başlayacağım biraz sonra. Haftalık yıldıznameniz bir pazartesiden bir pazartesiye kapsayacak. Bugün Moonday, haftanın ikinci günü. Pazartesi ikinci günü. Yıldız sisteminde biz böyle kabul ediyoruz. Birinci günü pazar, ikinci günü pazartesi. Güneş günü, şems günü, birinci gün pazar. Tekrar ediyorum, ikinci gün pazartesi. Bu şekilde hareket ediyoruz. Ee, arkadaşlar şimdi bir de şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar pek çok kişi böyle karmaşa yaratıyor. Diyor işte neden Başak Burcu'nu vermedin, neden Kova Burcu'nu vermedin? O günleri de belirteceğim. Tekrar ediyorum üçüncü kez. Pazar gününü Aslan burçlarına ayırıyoruz. Onların yıldızı Güneş. Pazartesi gününü yengeçlere ayırıyoruz. Yengeç burcunun yıldızı Ay.
Yani yıldız kabul ediyor ay. Her ne kadar astronomide şey oluyorsa, hani bilimsel verilerde ay e, uydu falan deniyorsa da biz sistemde İslam astrolojisinde ona yıldız diyoruz. O konuyu geçtim. Salı günü, Mars günü, mücadele günü, koçların ve akreplerin yıldıznamesini yorumlayacağım. Çarşamba Merkür gününde ikizlerin ve başakların yıldıznamesini yorumlayacağım. Bir perşembeden bir perşembeye balıkların ve yaylarınkini yorumlayacağım. Jüpiter günü. Venüs gününde terazileri ve boğaları yorumlayacağım. Bir cumadan bir cumaya Venüs günü kabul e, boğa ve terazileri yorumlayacağız. Cumartesi Satürn günü kova ve oğlakları yorumlayacağız. Yine pazar gününe geldik. Şems günü aslanlar. Arkadaşlar bir de e, bazı itirazlar olabiliyor. İşte neden e, bir videoda aslan oluyor, bir videoda yengeç oluyor diye. Sistem böyle çalışıyor. Ben ne yapabilirim arkadaşlar? Yani sistem böyle çalışıyor. Yani güneş sadece aslan burçlarının, ay sadece yengeç burçlarının. Öyle yapıyor. Öyle sistem kurulmuş. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Beni ilk defa izleyenler için arkadaşlar e, tekrar söylüyorum, kendimi tanıtayım. elli beş yaşındayım. Uzun yıllardır bu işlerle uğraşıyorum. İşte e, kafelerde fal bakma serüveninden bugünlere geldik. bin dokuz yüz seksen dörtte Bilinmeyen dergisiyle başladığımız e, bilgi yolculuğu devam ediyor. Hiç e, ben bilgiyle akışımı hiç kapatmadım. En e, zor günlerimde bile mutlaka hep bilgiyi koluma taktım. E, öyle yaşadım. Bu işi yaparak e, kendimi e, dünyaya bağlıyorum. Hayata bağlıyorum. İşimi seviyorum. Lütfen videomun altına bir yorum yazınız arkadaşlar. Videomu beğenip beğenmemeniz önemli değil. Lütfen bir yorum yazın. Daha çok keşfete düşmem lazım. Daha çok böyle kişinin önüne düşmem lazım. Takipçi sayımı arttırmaya niyet ediyorum. Arttırmaktır niyetim. Daha çok geniş kitleye yayıldıkça canlı yayınlarımız artacak ve istekler, dilekler artacak ve sizleri çok sevdiğimi belirtmek istiyorum.
Arkadaşlar, önemli bir husus, beni izleyenler iki gündür, üç gündür hiçbir yani mesaja dahi cevap atamadım, özür diliyorum. Ama çok yoğunum arkadaşlar. Çok yoğunum. Yani iki saat e, kafam yoruluyor çünkü bu zihin yorgunluğu, beden yorgunluğuna benzemiyor. Biraz yarım saat, bir saat dinleniyorum. Kafamı böyle bir dağıtıyorum. Tekrar işimin başına dönüyorum. O yüzden e, video hani bana cevap vermedi, dönmeyecek falan filan ya da ücreti yatırdım bakmayacak falan, böyle bir şey korku yok. Ben ortadayım, Astro Canan Canoğlu, yani <laughs> ortada bir insanım. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. E, aklınıza bile getirmeyin, cevaplanacak, e, bakımlarınız yapılacak, şifa çalışmalarınız yapılacak. Hiç merak etmeyin. Birkaç gündür e, yıldıznameleri toparlamaya çalışıyorum. Bir aylık yıldıznameleri gün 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 top, toparlamaya çalışıyorum ve saatlerini tutturmaya çalışıyorum. O saatlerin hazinesi olmasa ben bu yıldıznameleri çıkaramam zaten arkadaşlar. Çıkartamam, mümkün değil. Şimdi buradan itibaren başlıyorum arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sehhara lekemül leyle ve nahara ve şemse ve kamer ve necmü müsahharatun bi emri inne fi zalike le ayetin li kavmi yakilun. Nahl suresi on ikinci ayeti okudum arkadaşlar. Nahl suresi, Nahl biliyorsunuz arı anlamındadır. Ve sizin bu aralar bereketle ilgili bir sorununuz var yengeç burçları. Okuduğum ayete göre size biraz sonra açıklamalarda yapacağım ve zikrinizi vereceğim. Bir de mini ritüel vereceğim. Yeşil bir kağıt olabilir ya da yeşil bir kumaş parçası olabilir. Yoksa bile bir yeşil boyayla falan kumaşı şöyle ya da kağıdı şöyle hafif bir noktalar falan koyun. Yeşil olsun. Yeşil muradın hasıl olması için arkadaşlar. Size bir de mini bir ritüel hazırladım. Biraz sonra yapacağım. Şimdi Nahl suresi on ikinci ayeti okuyorum arkadaşlar, manasını. Ee, hem sizin için geceyi ve gündüzü ve güneşi ve ayı hizmetçi yaptım. Bütün yıldızlar da onun emrine boyun eğmişlerdir. Elbette bunda aklı olan bir kavim için ayetler vardır. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, şimdi sizin iç sesinize kulak vermeniz gereken bir haftadasınız. Aynı zamanda işleri toparlamanız gereken bir haftadasınız. Buna dikkat edin. İçinizden ne geliyorsa ona göre hareket etmeniz lazım.
Bir kavram kargaşası yaşanabilir. Çok kalabalıklara girmiş olabilirsiniz. Ailede çok yüksek ses çıkabilir ya da sizin zihninizde bir gürültü olabilir. Önce bir zihninizi susturun. Müslümanın meditasyonu namazdır. İki rekat namaz kılın. Eğer çıkamadığınız bir, içinden çıkamadığınız konu varsa Fatiha'dan sonra on bir inşirah okunsun. Yazayım isterseniz onu da e, videonun altına. İki rekatlık böyle bir e, ne diyeyim, e, ne namazı olur arkadaşlar bunun? Hacet namazı olabilir. Tövbe namazı olabilir. Sizin hali, e, ruhinize göre, yani ruh halinize göre ne gerekiyorsa onu çekeceksiniz. Hacet namazı olabilir. E, bakalım başka ne olabilir namazlardan? Niyet namazı, niyet için olabilir. Yani nafile namaz olabilir. Bunlar adlandırılıyor. Ve e, arkadaşlar düğümlenmiş işlerinizin çözümü için yüreğinizi güzellikle doldurmanız gerekiyor. Az ile yetinip e, çoğu bulmanız gerekecek ve dua konusunda da az diyorum arkadaşlar. Az dua edin. Zihniniz çok karışmış. Bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz. Kendinizi böyle e, daha soft hale getirmişsiniz. Olaylardan kaçmışsınız. Tekrar olmamış. Tepe taklak eden olaylar olmuş sizi. E, olaylar birdenbire tersine dönmüş ve e, siz de gerek maddi imkanlarınızla ya da e, gerek e, e, ek gelirlerinizle böyle bir işler yapmaya çalışmışsınız. Bu işler de bir türlü rayına oturmadığı için kendinizi hapsedilmiş hissediyorsunuz. Ama sizi bu tuzaklara düşürenler kendi tuzaklarında boğulacaklar. Bunu da söylüyorum. Ee, ev ve yer değişimi ile ilgili bazı yengeç burçları bu hafta böyle bir sakin olsunlar, rahatlasınlar. Ev ve yer değişimi için e, olumlama yapıyorsanız, niyet ediyorsanız bu hafta mola verin. Yanlış kararlar alabilirsiniz, yanlış e, yerlere taşınabilirsiniz. Biraz daha rahatlayın diyorum arkadaşlar. Toprak gruplarıyla olan ilişkilerinizde çözümler görüyorum. Yengeç oğlak aşklarında ya da yengeç e, başak aşklarında yengeçlerle boğalar arasındaki aşklarda şifalanmalar, bir araya gelmeler, karşılıklı anlaşmalar olacağını görüyorum. Çünkü güneş sizi böyle karşı cins yönünden çok güzel etkiliyor. Zıt burcunuzda güneş var, Venüs var.
Zıt burcunuz Oğlak'tı biliyorsunuz. Oğlak burcundaki Güneş ve Venüs'ten iyi açı alıyorsunuz. Uzun süredir görmediğiniz e, eski bir sevgiliniz sizi arayabilir. Bugün bir merhaba diyebilir ya da e, tartışmışsınızdır, sorunlar olmuştur aranızda, bir türlü çözememişsinizdir, ağlıyorsundur, e, yıpratmışsındır kendini. Bu insanın geleceğini görüyorum arkadaşlar. Gelecek, mutlaka konuşmanız olacak. Ve şurada e, bir şeyler daha bulmuştum arkadaşlar isim olaraktan. Ha, A ismi, ismi A ile başlayanlar, E ile başlayanlar, Denizli'nin D'si ile başlayanlar ve L harfiyle başlayanlara büyük müjdeler gelecek arkadaşlar. Beklediğiniz haberler e, gelecek ve düğümlenmiş işleriniz e, çözülecek, kuvvet bulacaksınız. Arkadaşlar kuvvetten düşmüş olanlar olabilir ve de yengeçlerde rahatsızlık olanlar olabilir ve yengeçler ya da yakınlarınızda bir rahatsızlık olabilir. Kısa sürede atlatacağınızı görüyorum. Eğer e, göğüslerle ilgili bir sorun oluyorsa arkadaşlar temiz haber gelecek yengeç burçlarına. Yengeç burcu kadınlara bir gö- göğüs mamografi falan çekecekseniz temiz haber alacaksınız. Yani şifalanma olduğunu görüyorum. Hatta <laughs> gitmeden bile ben müjdesini vereyim. Olaylar temiz arkadaşlar. Kafanızı yormayın. Ee, biraz hafif nazar falan var. Ya bu kötü enerji, kötü enerji, herkes de mi kötü enerji diyorsunuz? Maalesef var arkadaşlar. Neden var? Çok söylüyorum. İnsanlar artık geçtiğimiz yüzyıldaki gibi değil. Çok fazla insanla temas ettiğimiz için negatif enerjiyi daha fazla alıyoruz. Yani kim istemez bir dağ köyünde yaşayıp ormandan odun getirip de yakmayı, üç ya da dört kişiyi tanıyıp böyle bir hayatı soft yaşayıp gitmeyi kim istemez? E, tek derdimiz belki böyle <laughs> kışın soğuklarda inen domuzlardır. Ne bileyim belki tavuklarımızı çalan çakallardır ama e, biz şehirdeki çakallardan korkuyoruz artık. Dağdaki çakalların bir zararı olmuyor. Kovalıyorsunuz gidiyor çok çok. Ama e, şehir insanında çok, yani şehirde her yerde bu tür e, domuzlarda, çakallarda çıkabiliyor. Maalesef bu kötü kalpli insanlar herkese mi rast geliyor diyor. Evet, modern dünyada hepimize rast geliyor. Hatta sosyal medyadaki çakallara da dikkat edin arkadaşlar. <laughs> Sosyal medyada tanıştığınız kişi de dediğim gibi mayın tarlası gibi bir yer sosyal medya. Yani bir temiz bir yere de basarsınız, bombaya da basıp patlarsınız yani. Ona göre sosyal medyada da dikkat edin.
Bana e, böyle herkese söylüyorsun diyenler artık nasıl bir dünyada yaşıyorsa onu diyen arkadaşım bana yazıyorlar. Ya herkes mi kötü, her burca kötü diyorsun. Arkadaşlar evet öyle. Herkes nasibini alıyor bir şekilde kötülükten. E, o arkadaşım Alice Harikalar Diyarı'nda yaşıyor herhalde. Ne olur bana da bir pasaport çıkartalım. Ben de bir Alice Harikalar Diyarı'na gideyim. Ben de isterim yani arkadaşlar. Soft bir dünyada yaşamayı. Ne bileyim ben, sosyal medyada birisiyle karşılaşıp da aa böyle onun da bir beyaz atlı prens olmasını kim istemez yani. Ya da ne bileyim ben, eline attığın ticari girişimde ay bugün bire bin verdi demeyi kim istemez? Eh, İnşallah öyle olur. İnşallah ben de giderim. Sizi de götürürüm. Ben zaman zaman gidip geliyorum ama Alice Harikalar Diyarı'na artık şey oldum. O Alice Harikalar Diyarı'na sınır dışı edildim <laughs> arkadaşlar. Normal yaşama döndüm. Şimdi rüyada mesajlar var. Hele dolunay fazı gelsin arkadaşlar. Böyle bir on dokuzu gibi falan. Çok müthiş rüyalar göreceksiniz. O yüzden dolunay gelmeden yeni ay fazındayız. Şimdi bugün ayın üçü. üç Ocak. Dolunay böyle çok güzel enerji, özür dilerim. üçü yeni ay. Yani güneş e, ve ay e, şu anda e, herhalde yeni aydayız değil mi? Yedi ay e, yeni, e, Oğlak Burcu'nda, ay da Oğlak Burcu'nda, güneş de Oğlak Burcu'nda. Yeni ay fazındayız. Dolunay'a doğru çok güzel şeyler olacak. Çok güzel gelişmeler olacak. Haberiniz olsun. on dokuzunda sanırım Dolunay. Biz Dolunay'a hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. İçimizdeki e, böyle tutulmuşluk duygusu, yani bir e, içimizdeki tutsak artık özgür olsun diye bunu yapacağız. Evet. Bazı insanların tesirinden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda e, e, vücut, e, bakınız hani sadece göğüslerle ilgili sorunlar görmedim. Bazılarınıza ödem oluşmuş ve tuz, şeker olayını biraz kaldırın. Ödemin atılması lazım. O da migren yapıyor, baş ağrısı yapıyor. Sağlık sorunları dışında arkadaşlar işte niyetinizi engellemeye çalışan insanlar var. Sadece sloganım bu: iç sesini dinle, kimseyi dinleme. Yengeç burcu, içindeki sesi dinle, ona göre kulak ver. Ve mini ritüelimize geçeceğim biraz sonra. Zikrinizi veriyorum arkadaşlar. İkili ilişkilerin düzelmesi için Latif zikrini vereceğim. Ya Latif, lütuf. Yani ilahi olandan size lütuflar gelsin. Ya Latif zikrini vereceğim. Ve Ya Latif zikri arkadaşlar, lütfu ve keremi bol bol olan demektir.
Ee, Ya Latif zikrini çekerekten ticari kazanç ve bol bol gelir elde edebilirsiniz. İnanarak yapın, kesinlikle olacak. Namaz kılıyorsanız namazların arkasına, her beş vakit namazın arkasına yüz yirmi dokuz Ya Latif çekebilirsiniz. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Evet, Rabbimin arkadaşlar lütufları ve e, kısmetleri bol bol akıyor dünyaya. Onu alın arkadaşlar. Evde boş boş depresyona gireceğinize lütfen dediklerimi yapın. Ben yapamıyorum, kılamıyorum diyorsanız bile namazı kılabildiğiniz kadar kılın arkadaşlar. Bizi namaz kurtaracak. Namaz Müslümanın meditasyonudur arkadaşlar. Meditasyondur yani. Benim Allah'la böyle ilahi olanla, Rahman olanla yüreğimin bir olması demektir. Namazınızı kılın, kendinizle ilgilenin, kimseyle ilgilenmeyin arkadaşlar. Kimsenin sözüne de kulak vermeyin. Özellikle bu hafta bol bol namaz kılmanızı istiyorum. Vakit buldukça. Beş vakit kılamayanlara diyorum, beş vakit kılanlara başımızın üstüne yeri var. Ne güzel beş vakit namaz kılmak. Her Müslümanın vazifesi. Çok güzel. Ama kılamayanlar kılabildiği kadar kılsınlar. Lütuflar ve keremler gelecek. yüz yirmi dokuz Ya Latif çekilecek arkadaşlar. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif zikri çekilecek. Evet, ritüelimize geliyorum. Böyle bir yeşil kağıt ya da kumaş parçası alınacak. Ama eğer acilsen e, diyebilirsin ya ben acilen yapacağım. Beyaz bir kağıda da olabilir arkadaşlar. Şöyle bir çembere alıyorsunuz. Bir çember çiziyorsunuz. Şöyle bir yuvarlak çember çiziliyor. Bak göstereyim size. Yuvarlak çember çiziyorsunuz. Adınızı e, böyle diyelim benim adım Canan. C harfini bir yana, A harfi dağınık yazıyorum. İsmimi dağınık yazıyorum arkadaşlar. Dağınık yazıyorum ismimi ve etrafına, dört köşesine e, istediklerimi yazıyorum arkadaşlar. Para istiyorsanız para. Aşk istiyorsanız bir köşesine aşk. Diyelim sağlık istiyorsanız diğer köşesine sağlık. İnsanlar zaten belli şablonlarla yaşarlar. Ne, ne istiyorlar gündelik hayatımızda? Yani biz tutup da e, <laughs> yani şu ülkede gidip de yönetimde sahip olalım diyecek halimiz yok. Yani öyle bir <laughs> sıradan insanlarız. Yani herkes aynı şeyi istiyor. Sağlık, aşk, para, iş. Ya bunlar istiyor. Sıradan insanlarız yani. Herhalde İngiltere kraliçe tacını isteyecek <laughs> halimiz yok. Herkesin ortak dileği aynı. Belli şablonlarda yaşayan sıradan kişileriz. Aslında onların da sıradan hayatları var da biz büyütüyoruz. Neyse. Konu o değil. Çembere aldık. Sıradan ne isteğiniz? Birer kelime. Hani yalnız arkadaşlar aşk dedik, isim zikretmeyin burada. Ahmet, Mehmet falan demeyin.
Ama niyetinize başlarken şunu diyorsunuz. Diyelim ben Ayşe'yim ve işte Ahmet gitti gelmedi atıyorum. İş olarak da işim de yok. Yani genelde ortak sorun bunlar hep iş, aşk, para. Bir tıkanıklık var toplumda, genel bir tıkanıklık var. Allah'ım diyorum, aşk ilişkilerimin düzelmesi niyetiyle, hayırlı haberlerin gelmesi niyetiyle ve e, hakkım olan paranın cüzdanıma dolması niyetiyle. Aynı zamanda işsizim, hayırlı bir iş kapısının hayırlı zamanda açılması niyetiyle yaptığım dua ve zikirleri kabul et. Sana sığındım, senden başka dalım yok Allah'ım, tutunacak dalım kalmadı. Rabbim bana hayırlı günler ver, dileklerimi kabul et diyorsunuz. Bu çemberin üzerine arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim'i kısaltarak, yani Bismillahirrahmanirrahim sözü ile karıştırıp Bismillahil ya Latif, Bismillahil Latif, Bismillahil Latif, Bismillahil Latif diye altı yüz doksan sekiz kere okuyoruz. Bakınız. Bismillahil Latif, Bismillahil Latif, Bismillahil Latif. Sonra bunu bilinçaltımızın aktif olması için yüz, e, altı yüz doksan sekiz kere okuduk ya arkadaşlar. Burada e, not aldım. altı yüz doksan sekiz sayısı, evet. E, şu şekilde yastığımızın altına koyuyoruz. Ben yoldayım. İşte ben yolda çalışan bir hostesim, yolda çalışan bir şoförüm, günüm günümü tutmuyor diyenlere çantalarında taşıyabilir. Yolda olanlar, yolculukta olanlar o anda bir hafta yastığınızın içinde kalacak ya da cüzdanınızda kalacak. Bir haftadan sonra ne yapacaksınız? Bunu bir suya atabilirsiniz. Su yoksa bir çiçeğin dibine gömebilirsiniz. Toprak ya da suyla buluşturun arkadaşlar. Yakmayın ama. Yakmayın. Ondan sonra e, ummadığınız yerlerden iyilikler gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi eğer videomu beğenirseniz beğeni butonuna basınız, abone olunuz ve de e, mutlaka bir emoji bırakın arkadaşlar yorum kısmına. Daha çok kişinin keşfete düşmesi lazım, e, düşmem lazım. Daha çok kişiye ulaşmam için. Seviyorum sizi. Güzel bir hafta olsun. İyi bir hafta olsun biliyorum. Çok güzel bir haftadayız ve üçü ile üç Ocak'la sanırım kaçı oluyor? dokuz Ocak arasını verdik. Önümüzdeki pazartesi onu mu oluyor? Herhalde onu oluyor. Bir pazartesiden bir pazartesi veriyorum. Her gün yapın arkadaşlar. yüz yirmi dokuz ya Latif çekin. Kendi iç sesinize de kulak verin. Haberler iyi, sağlık haberleri. Hoşça kalın efendim.